Yok yok yok.
Efendim? İşte işim bitince anneciğim.
Rêhevalên aziz, misafirên birûmet, ez we teva bi dildarî silav dikim.
Daha iyi geliyor. Yani gelirken de Özlem'le neyse artık konuşalım.
Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, divan, özellikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu kongre sürecinde kongre komisyonu olarak çalışan arkadaşlarımı, emek harcayan, çalışma yürüten arkadaşlarımı da komisyonda yer alan e, üyeleri de özellikle emeklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Biz DEM Parti olarak hepiniz de biliyorsunuz ki farklı bir partiyiz. Diğer sistem partileri gibi değiliz. Bileşenleri olan, farklı ittifakları içerisinde barındıran bir partiyiz. Bundan dolayı da yeni yönetime seçilen arkadaşları elbette ki yalnız bırakmadan her bir arkadaşımız kendisini bu sürecin içerisinde görerek hareket etmesi gerekir. O sorumlulukla çalışmalar yürütmesi gerekiyor. Bir bütünen Türkiye'de var olan tüm sorunların çözülebilmesinin iddiasıyla hareket eden bir partiyiz. Bu noktada da büyük bedeller ödeyen bir partiyiz. Ayrıca geleneği ve anlayışı itibariyle gerçek anlamda Kürt ve Türk halklarının kardeşliği temelinde ve o anlayıştan gelen bir partiyiz. Kürdistan sömürgedir diyen bir anlayışın partisiyiz. Kendi halkını örgütleyebilmek için Türkiye'de özellikle parklarda, park banklarında yatan arkadaşların anlayışından gelen bir partiyiz. Bu mücadele süreci içerisinde özellikle şunu da belirtmek gerekir ki biz yaşamı sevecek kadar ölümü göze alabilecek ve yaşamak direnmektir diyenlerin partisiyiz. Bu noktada ve bu özveriyle çalışmalarımızı da yürütmemiz gerekiyor.
Yüz yıllık süre zarfında ulus devlet zihniyetiyle hareket eden bu ülkede gerçek anlamda hem Kürtler hem halklar, ezilen halklar sürekli yok sayıldı, inkar edildi. Birçoğu defa kırımdan geçirildi, katledildi. Bundan dolayı da dilleri, kültürleri asimile edilmeye çalışıldı. Varlıkları e, tanınmadı, yok edilmeye çalışıldı. Ama buna e, mukabil Kürtler, halklar bir arada e, direndiler. Yani direnme aslında e, söylediklerimizin de bir sonucuydu. E, ahlaki politik anlamda hareket ettiğimiz için aslında direndik. Varlığımız için, dilimiz için, kültürümüz için e, ortak bir yaşam ekseninde, çerçevesinde e, yaşayabilmek için direnmeye çalıştık. Parti, DEM Parti bununla birlikte şu an yürüttüğü e, sürecin de biliyorsunuz e, çerçevesi hareketi içerisinde olduğundan dolayı da e, bizim için çok önemli bir noktada olduğumuzu, denge ruhuyla hareket ettiğimizi de biliyorsunuz. E, şu anki süreci herkes takip ediyor, görüyor. Bir yılını aştı Barış ve Demokratik Toplum süreci. E, gerekli adımlar özellikle belirtmek gerekiyor. Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın yirmi yedi Şubat yaptığı çağrısıyla birlikte e, adımlar atılmış, e, toplumda gerekli umudu, güveni gerçek anlamda verebilmiştir. E, örgütü kendisini feshetmiş. on bir Temmuz'da biliyorsunuz e, silahlar tüm dünyanın kamuoyu önünde yakılmış. E, en son e, var olan güçlerini Türkiye sınırları içerisinden e, öteye çekmiş, birçok alandan kendisini e, farklı alanlara e, Güçlerini çekmiş ve bu noktada gerekli gerçek anlamda adımlar atılmıştır. İkinci aşamanın evresi bizim için gerçekten çok önemli. Tabii Türkiye'de meclisin çatısı altında oluşturulan komisyon değerlidir, kıymetlidir. Kürt sorunun demokratik, barışçıl bir şekilde çözülebilmesi için herkesin daha önce de yani hitap ettiği şekliyle parlamento çatısı altında komisyonun kurulması, parlamentonun sorumlu kalması gerektiğini belirtmişlerdi. Komisyonda birçok kişiyle, kurumla görüşmeler gerçekleştirdi biliyorsunuz. En son e, Sayın Öcalan'la gerçekleştirilen e, görüşme de e, bizim açımızdan gerçekten çok olumlu ve sevindirici olmuştur. E, İkinci aşaması biliyorsunuz e, gerekli olan adımların atılması e, bu sürecin tam anlamıyla toplumsallaşabilmesi demektir. Herkesin sahip çıkabilmesi demektir. E, Bu adımlar da bir an önce atılmalıdır. Bütüncül hukuk çerçevesinde e, gerekli adımların özellikle iktidar tarafından, parlamento tarafından bir an önce e, kanuni yasal çerçevesinin hazırlanıp parlamentoya getirilip e, parlamento içerisinde bulunan partilerin mutabakatıyla geçirilmesi gerektiğini özellikle belirtiyoruz. Bu sürece ne kadar çok sahip çıkabilirsek, Türkiye'deki halklar, Kürtler, Türkler, Aleviler, Türkiye'nin bir bütünen içerisinde yer alan tüm kesimler ne kadar bu sürece sahip çıkabilirsek o kadar erkenden bu sorunun çözülebilmesine vesile olacaktır. Orta Doğu'da biliyorsunuz gelişen ciddi gelişmeler var. Yani bu haliyle etrafındaki tüm devletlere de yansıyor. En köşedeki bir devlette ya da bir kesimde gerçekleşen bir savaş ya da bir çatışma ya da bir sorun haliyle etrafındaki her yere yansıyabiliyor. Yani siz de takip ediyorsunuz. Kürtler gerçek anlamda Etrafta bulunan e, nerede olursa olsun fark etmeksizin e, bulunduğu coğrafya içerisinde tüm halklarla e, ortak bir paydada demokratik ulus paradigmasıyla e, yaşamak isteyen bir halk. Hiç kimsenin e, tavuğunu da, tavuğuna da kış demiş de değildir. Sadece kendi coğrafyasında, kendi bulunduğu e, ülkede var olan diğer tüm kesimlerle e, ortak bir paydada yaşama arzusu içerisinde. E, bundan da gerçekten büyük bedeller de ödedi. E, Suriye'deki gelişmeleri de siz de takip ediyorsunuz. Var olan bir e, rejim var. E, rejimin e, oluşma biçimi, e, hareket etme biçimi e, tam anlamıyla oturmuş değil. E, yani biz de takip ediyoruz, e, biz de görüyoruz. E, ne bir e, yönetme e, yani kabiliyeti var, ne bir e, oturtulmuş bir ordusu var. Sürekli entegrasyondan bahsediliyor. Tabii ki biz buna demokratik entegrasyon diyoruz. E, oradaki e, mevcut e, Rojava sistemi, oluşturulan e, sistem e, gerçekten e, Orta Doğu'da model olabilecek bir sistem. Her e, oraya gidip gören, somut anlamda e, gözlemleyen e, herkesin bunu söylüyor. Çünkü orada bulunan tüm toplumlar, tüm kesimler her karar merciinin içerisinde kendini çok rahat bir şekilde var edebiliyor. Her kurumda, her yerde temsiliyetler söz konusu. Kürdü de, Türkmeni de, Arabı da, Ermenisi de, Süryanisi de, e, yani ortak bir paydada orada demokratik bir şekilde, eşit, özgür bir şekilde e, yaşayabiliyor. Bu Suriye'de aslında uygulanması gereken bir sistemdir. Türkiye'de e, Türkiye'de bulunan iktidar orada bulunan gerçekten Kürtlere elini uzatmalıdır. Onları dinlemelidir. Onlarla diyalog kurma, kurmalıdır. Bir zamanlar e, Güney Kürdistan'daki mevcut yönetime biliyorsunuz ağır hakaretler edil, ediliyordu. Ama şu an en çok ilişki kurduğu, ekonomik, siyasi, askeri anlamda, toplumsal anlamda en çok ilişki kurduğu e, bir yapı. Bunu Rojava sistemiyle de aslında e, geliştirebilir Türkiye. Tabii bu barış süreci başarıyla, yani özellikle söyleyeyim, taçlandırılırsa, barışla, demokrasiyle taçlandırılırsa e, oraya da haliyle yansıyacaktır. Biz e, umutluyuz. E, olumlu gelişmelerin olacağı e, gerçekten umuduyla hareket ediyoruz. Siz de umudunuz mutlaka e, olsun. E, yani biz çünkü kendimize güveniyoruz, öncülerimize güveniyoruz. E, İmralı'da bu süreci yürüten Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'a güveniyoruz. Mevcut Türkiye'deki sistem e, kendisini değiştirip dönüştürmek zorundadır. Elbette ki hepimiz e, mevcut oluşturulan demokratik siyaset e, stratejisi içerisinde e, tüm yapılarımızla birlikte, e, bileşenlerimizle birlikte değişip dönüştürmek zorundayız. Bu strateji çerçevesinde örgütlendirmek zorundayız tüm kesimleri. İddiamız büyük. Bu iddia çerçevesinde hareket ediyoruz ve başaracağız da. Ben bu inançla özellikle yeni seçilen tüm yönetici arkadaşlarımıza üstün başarılar diliyorum. Veya bu noktada yalnız bırakılmamaları gerektiğini bir daha özellikle söylemem gerekir. Herkes kendisini bu örgütün bir neferi, bu örgütün bir aktivisti, bu örgütün bir sorumlusu olarak hissetmeli. Gene başarılar diliyorum. Yaşasın barış, yaşasın özgürlük.